Sevgili ikizler, hoş geldiniz Ekim ayına. Ekim ayı sizlere bolluk, bereket, neşesiyle gelsin. Zira bu ay en şanslı zodyak kuşaklarından birisiniz. Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Hemen şöyle bakalım. bir Ekim Çarşamba, altı Ekim Pazartesi gününü haftasında Merkür yönetici gezegeniniz ilk önce terazi içerisinde hareket ediyor olacak ve burada Jüpiter'le hareket ediyor. Yoğun gündemler, işleriniz, işte çocuklarınız, sosyal e, yaşamınızda günlük yaşam çok arttığı gözüküyor. E, zaten e, Jüpiter Yengeç Burcu'nda ikinci evinizdeydi. Oldukça güzel kazançlı, size öz kaynaklarınız ve paranız anlamında güzel katkılara devam ediyordu. Yaratıcı işler, e, yaratıcı pek çok konu, belki sevginiz, flört ettiğiniz kişiler ve aynı zamanda tabii ki sosyal hobi, eğlence, bu konulara biraz daha ağırlık vermek istediğiniz gözüküyor. Burada belki yeni bir hobiye, yeni bir kursa, yeni bir arkadaşlığa size e, mutluluk veren yaşamda e, bu konuları daha aktif hale getiriyor. Odak noktanız birden fazla işle ilgilenmek olabilir bu sürede. Çünkü burada birazcık e, Merkür Jüpiter e, aslında kare yapmasıyla olumlu, ılımlı bir enerji, yüksek bir enerji getirirken aynı zamanda birden fazla işle aynı anda ilgilenmek gibi bir halde olabilirsiniz. Siz sevgili ikizler zaten e, hani pek çok şeyi aynı anda yapabilen zodyak kuşağı burcusunuz. E, ikizler kardeş demek, hani her şeyi iki kere yapmak, belki düşünmek, farklı konularda farklı şeyleri yapabilmek demek. Belki bu girişte e, oldukça güçlü bir şekilde ilerleyecek. Tabii paranızla ilgili de, yatırım kaynaklarınızla ilgili de bunları geliştirmek, e, bunlarla ilgili bir takım planlar, programlar yapmak üzere çok ciddi kafa yorduğunuz bir dönemde olacaksınız hemen ayın girişinde. iki Ekim Perşembe önemli. Genel ayın içerisindeki o Plüton etkisine biraz ilk ayın tetiklenmesi geliyor. Bu da tabii ki sizin için dokuzuncu evde hareket eden Plüton'un buraya Ay'la beraber kavuşum yapması demek. Hukuksal işler, yurt dışı işleriniz varsa bunlarla ilgili bir beklentiniz olabilir. Yurt dışı, yabancı kültürler, kültürler, yolculuk, eğitim, e, uzaklara yolculuk, e, bunlarla ilgili gündemler, ani haberler değişebileceğini gösteren bir takım haberler bu hafta içerisinde cereyan edebileceğini gösteriyor. Bu iki Ekim birazcık sizin için e, gergin bir gün olacak. Ve dört Ekim Cumartesi, yedi Ekim Salı'ya bakalım sevgili ikizler. Burada artık ay balığa doğru geçecek dört Ekim'den itibaren ve Koç dolunayına doğru hareket edecek. Ay balığı bıraktıktan sonra ay Koç'a geçecek ve burada tabii ki Satürn Kuzey Ay düğümüyle ilgili bir kavuşum yaptığını görüyoruz. Bu dört Ekim ve yedi Ekim e, arasında duygusal olarak sizi bağlayan, zorlayan, sıkan, tabii ki burada iş konuları, arkadaş işler, geliştirmek, e, işinize yatkınlığı göstermek. Uzun zamandır burada çalışıyordunuz zaten ama burada sizi zorlayan, bunaltan, faydası olmayan konuları bir görüyorsunuz artık iyice.
Bu zaten ay tutulmasının etkileri vardı. Duygusal olarak ne istiyorum, hangi işte çalışıyorum, neden istediğim gibi olmuyor diyen düşünceler içinde olabilirsiniz. Burada artık hani içsel olarak bastırdığınız konular böyle yüzeye doğru çıkmaya başlayacak iyice. Artık böyle kova şey pardon koç dolunayına doğru giderken orada işiniz, arkadaşlarınız, sosyal e, bağlı olduğunuz konular, burada belki arkadaşlarınız, çevreniz yeteri kadar destek görmüyorsunuz veya istediğiniz gibi gelişmiyor. Bunlar iyice bu hafta ön plana çıkacak. Sizin için tabii ki onuncu ev iş konuları. Ee, bazı ikizler için tabii ki oldukça verimli ve fırsatlı bir hafta. Ee, çünkü burada Satürn işiniz konusunda, kariyeriniz konusunda hangi alanda ne kadar emek verdiyseniz bunu işaret ediyor. Burada size karşılığını getirecektir, emeğiniz karşılığını. Ve tabii ki karşıt evinde Venüs, Başak, Güney Ay düğümü. Biraz böyle ikili ilişkiler çok aktif bu süreç içerisinde. Eşiniz, iyi kötü evinizin koşulları, iş ve ev şartları arasındaki koşullar, bunları tekrar yeniliyor. Fakat bu sefer e, ay tutulması ve güneş tutulması geçirdik ya, bu şimdiki gelecek olan Koç dolunayı artık karar veriyor. İlerlemek istiyor ve e, cesur adımlarla yürümek istiyor. Bu da tabii ki sizin günlük yaşamınızı değiştirmek olabilir, hobilerinizi, yapmış olduğunuz işe katkı olacak durumları, belki çocuk çoluğunuzla daha fazla ilgilenmek, ona ön plana getirmek olabilir. Bu sürede bu hafta dört Ekim ile yedi Ekim haftasında önce duygusal olarak girdiğiniz süreçten sonrasında giderek yükselen Koç enerjisiyle, yani sizin umutlar, hayaller ve belki iş dönüşü, bir iş görüşmesi teklifi, bir kariyer teklifi alarak e, tamamlayacağınız bir döneme doğru gidiyor olacaksınız. Ve yedi Ekim Salı Koç burcunda dolunay olacak sıfır altı kırk yedi. Evet, yedi Ekim ilişkilerde kararlı, cesur adımların ortaya çıktığı güçlü, azimli, kararlı bir dolunaydayız. Ve siz sevgili ikizler için tam on birinci evinizde gerçekleşiyor. Sosyal çevreniz, arkadaş ortamlarınız, iş başvurusu yaptınız, belki onlardan geri dönüşümler, hızlı, hareketli günlere doğru geçtiğinizi gösteriyor Koç dolunayı. Burada işinin de yolunuzda gitmeyen durumlar artık yeni kararlarla, cesur adımlarla hareket edeceğinizi gösteriyor. Burada e, tabii ki Kayron Koç'la beraber ilerleyecek. Kayron duygusal yaralarımızı sembolize ediyor. İş konusunda, çevresel konularda sizi yaralayan, sizi geri planda tutan konularla artık azimli, cesur, hani ne olacaksa olsun artık ben başlatacağım dediğiniz işlere doğru yürütüyor olacak. Fakat aman dikkat diyelim, aman burada dikkat diyelim. Çünkü burada e, Mars'ın özellikle e, yöneticisi olduğu Mars'ın özellikle burada Plüton'la ve özellikle de tabii ki yükselen e, Jüpiter T karesi var. E, riskli pozisyonlara çok çok dikkat. Burada e, elbette yaralanmalar, elbette duygusal olarak ilişki yaratmaya çalışıyorsunuz. Belki ilişkinizde bir e, ön adımı atmaya çalışıyorsunuz. Belki bir iş teklifi geldi. Değerlendirirken çok dikkat. E, hızlı, dinamik olacak, e, fazlasıyla girişken olacak. Bir söz söyleyeyim derken bir çuval incir berbat etme açısı var aynı zamanda, çünkü e, birden gelişecek durumlar içerisinde olacağız. İlişkilerde tabii ki sevgili ikizler baktığımızda e, karşıt evine yerleşen güneş sevdiğiniz kişilere yönelmek, o kişilerle ilgili mutlu olmak, ilerlemek, paylaşım içerisinde olmak, bu etkiniz artıyor. Sevdiğiniz işi yapmak, sevdiğiniz hobileri yapmak, bunları öncelik haline getirmek. Tabii ki burada kararlı olacaksınız. Belki burada işinize katkı, belki yatırım kanalıyla ilgili bir şeyler yapıyorsunuz. Sosyal medya ile ilgili bir şeyler yapabilir olabilirsiniz. Veya yaratıcı işlerde olabilirsiniz. Burada önemli olan sizin karar verip bu karar üzerinde azimli ve e, dikkatli bir şekilde ilerlemeniz olacak. Etkin olabileceğiniz tabii ki e, bir dolunay olacak ve dışarıdan gelen etkilerinde çok etkin olacağı bir e, dolunay olacak. O bakımdan günlük yaşamda ani risklere çok dikkat, ani cesurca çıkışlara veya size cesurca gelen konulara çok dikkat. Burada sizi sınırlayan, blokajlayan durumlarla ilgili çok güzel çözümlere gidiyorsunuz sevgili ikizler. Ee, tabii ki uzun süredir duygusal olarak sizi zorlayan konularla ilgili artık bunları fark etme, görme, e, yaşamda daha kararlı bir noktada hareket edebileceğiniz, daha stabil olabileceğiniz, pratik çözümler bulabileceğiniz olumlu bir dolunay olacak sizler için. Burada tabii ki paranızı değerlendirirken lütfen riskli konulara dikkat. Belki de böyle fazlasıyla eğitim, seminer bu gibi durumlarda masraf yapıyor olabilirsiniz. Tabii ki bunları da görüp bunları düzenlemek anlamında da olumlu çalışacak bir koç dolunayı olacaktır. Sağlık konularına baktığımızda olumlu. Ee, bazı demiştik ya güney kuzey ay düğümleri içerisinde tutulma etkisi var. Bazı bağımlılıkları görüp bu bağımlılıklara çözüm bulmak. Duygusal bağımlılık olabilir, eski kötü alışkanlıklar olabilir, insana bile bağımlılık konusunda bunları da fark edeceğiniz güzel bir koç dolunayı olacak. Bedende tabii ki baş bölgeniz, migren, koçu sembolize eden dişler, ondan sonra cilt, bu gibi durumlar aktif olabilir. Kadınsal rahatsızlıklara dikkat, üst solunum yollarına ve enfeksiyonlara çok dikkat. Özellikle yaşam alanınızda koç dolunayı içerisinde hız, yoğunluk, sakarlık e, oluşabilir sevgili ikizler. Çünkü Mars burada bir süre Akrep'te devam ediyor olacak yolculuğuna. E, işlerinize mücadeleyle, mücadele gücünüz yüksek, iyi bir şekilde tamamlayacağınız bir sürede olacaksınız. Koç dolunayı bolluk, bereket, neşe ve güzellik getirsin sevgili ikizler.
Ve sekiz dokuz Ekim'e geldik. Ayın en şanslı günleri, lütfen kullanın. Evinizde, ailenizde kadınlar e, tüm bu konularla ilgili oldukça pozitif, olumlu bir noktada olacak. Sizin için ay zaten Boğa burcunda, e, yaratıcılık, ilham verici konular sekiz dokuz çok olumlu, yurt dışı konulara buradan haberler. Yine paranızı arttırmak için finansal alanda yatırım ve çözümler bulmak için güzel bir e, iki gün olacak. Bu günleri değerlendirebilirsiniz. Ve on dört Ekim Salı'ya geldiğimizde e, Plüton durağına geçiyor ve Venüs Terazi burcuna geçiyor. Evet, Venüs en güzel kıyafetlerini giyip parfümlerini sıkıp en güzel haliyle bizlere geliyor olacak. Sizin için daha da güzel Venüs beşte olacak. Harika, harika, harika. Eğer e, bekarsanız, ilişkiniz yoksa e, bu gireceğiniz ortamlarda tanışacağınız kişilerle e, bir elektriklenme olma olasılığı çok yüksek. Aşk, flört, sevgi konuları çok aktif olacak. E, benim aşkla ilgili, meşkle ilgili işim yok falan diyorsanız da yapacağınız işi aşkla yapmak, sevdiğiniz çocuklarınız varsa, torunlarınız varsa orada e, çok mutlu, güzel, bereketli bir görünüme geçiyor olacak Venüs. Bu anlamda siz eğer sosyal medya, üretken, tasarım bu gibi işleriniz varsa oldukça olumlu bugünleri kullanabilirsiniz. Yine estetik işleri gibi şeyler, hani estetik, güzellik, bakım, onlarda da çok görünür olacak, çok güzel olacak, etkiler içinde olacaksınız. Onu değerlendirebilirsiniz Venüs'ün teraziye geçişini. Ve on dört Ekim aynı gün Plüton e, durağına geçiyor olacak. Retro yapıyordu. Yaz aylarında hatırlayın. O beş aylık süreçte tam dokuzuncu evde hareket ediyordu. Sizin için tabii ki yurt dışı konularınız olabilir, yeni bir eğitim olabilir, akademi, eğitim, bu konularda çalışıyor olabilirsiniz. Burada artık Plüton ileri harekete geçmeden önce o son retro efektlerini en çok gösterdiği zaman olacak. Eylül ayını hatırlayın. Eylül ayında hem güneş tutulması hem ay tutulması vardı. Bu ay etkin bir şekilde hareket edecek. Büyük hava üçgenleri vardı. Plüton bunun bir ayağıydı. Şimdi bunlar devam ederken büyük su üçgeni et-, ekleniyor olacak buna. Ee, özellikle Ekim'in ikinci yarısından sonra. Bu da tabii ki sizin için özellikle güncel hayat, para konuları ve iş merkezine yerleşiyor. Burada para, iş, güncel hayat, para, iş, güncel hayat diye on dört Ekim'den sonra burada bir etki içine giriyorsunuz. Tabii ki dokuzuncu evdeki Plüton gerilemesi, işte, e, yoğun kolektif etki, hak hukuk davanız varsa o kağıt işleriniz, yurt dışı işleriniz, eğitim, seminer, yabancı kültürler, burada bir yoğunluk yaratmaya başlayacak Plüton. Fakat e, iş, kariyer demiştik ya, bu alanda gelecek paranızla ilgili önemli dönüm noktalarına işaret edecek. Çünkü Plüton on sekiz yıllık yolculuğuna başladı.
Yaşam felsefenizi değiştirecek, hayatınızı değiştiriyor, yeni kişiler, yeni konular, bunlara doğru yöneldiğiniz bir döneme işaret ediyor açıkçası. Ve on yedi Ekim'e baktığımızda Güneş Jüpiter karesi başlıyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel sevgili ikizler. Güneş de artık zaten terazide son şeylere doğru beşinci evinizin içindeydi. Ne yapıyorsanız gözüküyor güzel bir şekilde. Jüpiter buradan destek atıyor olacak ikinci evden. Yaptıklarınızı paraya dönüştürme etkiniz yüksek olacak. Hobiler, girişimleriniz, yatırımlarınız, bunları büyütmekle ilgili oldukça dinamik. Ee, yine yolculuklar, yaşamı güzelleştirmek size güzel etkiler getiriyor. Kar sağlamak için ne yapmak istiyorsanız burada tabii ki değerlendirebilirsiniz. Ancak lütfen unutmayın, bu süre kare. Yani bu yatırımlara, tutkuları, düşünceleri büyütmek, abartmak, bunlara aman aman çok dikkat. Spekülatif durumlar, işte riskli durumlar, bunlara olabildiğince dağılmadan, pek çok konuya dağılmadan odak noktasını e, belirleyerek tabii ki ilerlemeniz çok önemli olacak. Zaten Koç dolunayında da karar vermiştiniz. Bugünlük işleri toparlamakla ilgili daha da iyi olsun sevgili ikizler. Çok olumlu, şanslı dönemdesiniz. Ve yirmi bir Ekim Salı günü terazi yeni ayı gerçekleşiyor. Harika. Terazi yeni ayı tam beşinci evinizde yerleşecek. Ee, çocuklarınız, hobiler, aşk hayatı, sevdiğiniz kişiler çok aktifleşecek. Sevdiğiniz işlerde sevdiğiniz kişilerle yan yana gelmek, hobileriniz ve yatırımlarınızdan kar etmek burada çok aktif olacak. Harika. Hak hukuk davalarınız varsa tabii ki sizde geçmişte sınırlı sınırlar koyan konularla ilgili bir üst oktava doğru taşıyan bir yeni ay. Burada e, tabii ki bu konularla ilgili artık çözümler üretmek, e, yeni konulara yönelmek, yeni hobilere yönelmek, yeni aşk, sevgi, ilişkiler içinde olmak, yepyeni yaşamanızı yepyeni bir hale sokacak bir terazi yeni ayından bahsediyoruz. Burada tabii ki geçmişle ilgili korkularınız, endişeleriniz, özellikle iş, kariyer, başarıyla ilgili e, konularda yepyeni bir ele alış biçimiyle hareket edeceksiniz. Belki de kariyer, işten ziyade kendinizle ilgili, yaşamda mutlu olmakla ilgili ilerleteceğiniz bir düşünce, bir yatırım kaynağından olumlu dönüşler içerisinde güzel değişimler içinde olacağınızı ve öncülüğünü yapacağınızı gösteriyor. Sevdiğiniz kişiler, aileniz, bunları öncelikle alabilirsiniz. Belki yeni tanıştığınız kişilerle ilgili yeni düşünceler, yeni fikirler içinde olabilirsiniz. Burada tabii ki e, bu yeni ayın hiç mi kötü yanı yok? Tabii ki burada Plüton'dan kare almakta. Plüton yapacağınız düşünceler, fikirlerle kalıcı olarak değiştirebileceğini gösteriyor. Burada alacağınız karar her neyse, ilerleteceğiniz ve başlayacağınız neyse kalıcı olacaktır. Ve aynı zamanda adım attığınız konularda derin bir şekilde e, buradaki konuyu yeniden başlatma, çalıştırma, e, güzel haberlerle beraber, güçlü haberlerle beraber yaşamınızın tamamen yeni bir hıza, yeni bir perspektife geçtiğini anlatan bir terazi yeni ayını görüyoruz.
Tabii ki Plüton'un burada kare atması bu yeni başlangıcın çok da kolay olmadığını gösteriyor. Belki birazcık bu işleri zorlaştıracak, öteleyecek, uzatacak. Ancak burada siz sevdiklerinizle ne kadar dengede kalabilirsiniz, o kadar ilerleyen güzel bir terazi yeni ayı sizler için oldukça verimli, bereketli ve geleceğe götüren bir terazi yeni ayı olacak. Lütfen burada e, olabildiğince sakin kalmak, dengede kalmak, o yükselen e, artışlarla beraber olabildiğince bunları dengeye getirebilmek sizler için daha da faydalı olacak. Şanslı bir yerdesiniz. Peki para konularına bakalım. Parada zengin mi oluyoruz? Artıyor mu paralarımız, nasıl? Evet. Burada e, paralarınız evet arttırmaya yönelik ilerlemeye başlıyor. İş, mesleki, kariyer alanında geliştirmek istediğiniz noktaya doğru amaçlarınızla beraber güzel bir şekilde ilerliyorsunuz. Yine kurslar, seminerler, hobiler, e, burada masraflara lütfen dikkat. Burada hani derler ya, kaz gelecek yerden tavuk esir, esirgenmez. Bir kese ağzını açabilirsiniz günlük masraflarla ilgili. Buraya lütfen dikkat. Burayı dengelemeniz gereken bir sürede olacaksınız sevgili ikizler. Gelen paraya çok güvenmeyin lütfen. E, bu parayla ilgili denge sağlamak, açıkçası paranızı kafese koyma zamanı. Bolluğunuz, bereketiniz var çok şükür. Ama burada tabii ki arttırmak, kar etmek için e, riskli durumlara girmemek önemli olacağını söyleyen bir terazi yeni ayı. Sağlık konularına şöyle bir bakalım. Mars buraya yerleşmişti. Mars ve Merkür Akrep'in burada oluşu. Her konuda bir kere zaten her şeyi ince detayına kadar gördüğünüz, daha da böyle detaylandırdığınız ve e, tutku ve hırsınızı yükselten bir noktada aslında. Ve burada tabii ki geçmiş bağımlılıkları bırakabilirsiniz. Ee, özellikle bu Koç dolunayıyla beraber başlayan o duygusal e, bağımlılıklarla ilgili bir vurgu vardı. Orayı temizleyebilirsiniz. Yine üst beden solunum yollarına çok dikkat. Cinsel rahatsızlıklar, cinsel rahatsızlıklara karşı enfeksiyon ve hassasiyetler oluşabilir. Burayı korumanız, enfeksiyonlara karşı bağışıklığınızı yükseltmeniz çok önemli olacak sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Güzel bir yeni ay diliyorum. Kalpli kalpli çiçekli, vallahi çok güzel, şanslısınız diyelim. Ve yirmi iki Ekim'e nazar değmesin. yirmi iki Ekim çarşamba günü Neptün Balık burcuna geçiyor olacak. Önemli bir geçiş. Neptün Balık'ta retro yapıyor olacak. Yine Satürn'le beraber kol kola bir şekilde sizin on birinci evinize yerleşiyor. Burada tabii ki güçlü bir e, retro geçişi olacak. Zaten büyük jenerasyon gezegeni dediğimiz yıkımlar, çözülmeler, bitişler, tamamlanmalar pek çok konuyu ortaya çıkaracak. Zaten demiştik ya, güneş tutulması, ay tutulması, nihai karmik sonlanmalar diye bir devrin kapandığına şahit oluyoruz açıkçası sevgili ikizler. Bu da sizin için Büyük çözümler, büyük üretkenlik, büyük ilham demek ama öte yandan yanılgılar, o bağlı olduğunuz gruplardaki arkadaş grupları ile ilgili yanılgılar, çözülmeler, bitişler, bunlara şahit olabilirsiniz. Belki hayal kırıklıkları, o hedeflerde dilediğiniz gibi olmadığını görmek, bunlar böyle tamamen çıkıyor olacak. Çok kolay değil. Zorlu bir geçiş burası da. Hatırlayın, e, yılın başında Mart aylarında neler yaşamıştınız, bunlara benzer ama bu defa tamamen burayı kapatacak. Çünkü Şubat ve Mart'ta Koç'a doğru geçmeden son rövanşını bitiriyor olacak. Ve yirmi, yirmi üç Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçiyor. Altıncı evinizi çok aktifleştirecek. <clears throat> Çok pardon, burada eviniz, iş ortamınız, tüm bu konuları düzene sokabildiğiniz güzel bir noktada olacaksınız. Yine gücünüz, eforunuz yerinde olacak. Yoğun iş temposu içinde olacaksınız. <clears throat> Lütfen sağlığa çok dikkat sevgili ikizler. Ee, yirmi sekiz Ekim Salı günü Mars-Jüpiter üçgeni başlıyor. Ee, burada tabii ki Mars Akrep Burcu'nda, Merkür Akrep Burcu'nda kavuşum yapmaya devam ediyor. Kararlılıkla ilerlediğiniz, ilerletmek istediğiniz tüm konular aktifleşecek. Çok tutuğunu koparan, geliştirici işlerde böyle tıkır tıkır işleten bir yapınız olacak. Ama burada tabii ki gerginliğe çok dikkat. Mars Jüpiter oldukça günlük yaşamınızı hareketlendirecek. Belki bir yurt dışı işi, taşınma işi, bir işleri yoluna koyma enerjisi yükseliyor. Burada büyüyen işleri tabii ki dengelemek önemli olacak. Çok yoğun riskli içeren zorlu durumlara lütfen çok dikkat. Yoğun bir sürece gireceksiniz ay kapanışında. Hayırlısı olsun. Güzel etkin çözümler bulabildiğiniz bir dönemdesiniz. Ve yirmi dokuz Ekim Çarşamba, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Değerli Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün bizlere armağan ettiği Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını kutluyor olacağız. Nice nice güzel yıllara.
Capricorns, Leos, Sagittarians, Scorpios, Virgos, Aquarians, all searching for the sign that goes with their own sign of the zodiac. Zodiac.